Kuşkun müsün selamımı almazsın. Öteşe bülbül dillerin hani, dillerin hani. Bir koyun bir kuzu divane durdu. Yemez mi dağların kuşuyla kurdu. Durnam seni yoksa avcı mı vurdu? Durnam feleklerin tellerin hani. Durnam yoksa seni avcı mı vurdu? Durnam feleklerin tellerin hani, tellerin. Bulamadık kardeşim, bu kadarmış götür.
Allah Allah.
Evet, değerli canlar,
Zarar, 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 zarar. Yeter, yeter. Zarar.
bugün on Ekim iki bin yirmi iki
Yaşlıyık. Hediyeni oraya koy.
Yok yok.
günlerden
Ne tatlısı da?
pazartesi.
Hı?
Evet, sağ olsun e, dayılarımızın yanında, dayılarımızın gölgesinde işte bir gün Yusuf'ta, bir gün İsa'da, bir
Ha.
Künepe, künepe.
gün Erdal Polat dayımın evinde böyle sağ olsunlar bizi etli sütlü besliyorlar.
Ne
Şu anda da e, sağ olsunlar ikramlarından ikramlandık. E, sevgili küçük dayım da ben size bir tatlı yapayım dedi ama doğrusu ben tatlı yapayım diyecek. Bu tatlının künefe boyutunda olacağını hiç hesap etmedim. Ee, Allah razı olsun. Ee, içeride bayağı bir uğraştan sonra künefemiz geldi ama işte büyük dayılarıma ayrı bir törpül, onun <laughs> onlar kabıyla beraber aldılar. Biz de küçük olmamız hasebiyle herhalde
Sen neyle alacaksın ya? Kaşığın ucundan mı alacaksın?
Lan ben onu çok, çok değil sana veriyorum lan onları lan.
küçük olmamız hasebiyle herhalde bize de kabının dışında bir başka servis tabağıyla.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Ne diye şurada.
Evet, şu anda e, Zat-ı Alileri Hadimi Polat, Hediye Hanımefendi,
Dayı şu çayı şuraya koyayım mı?
Dur dur şimdi koyma dur.
Erdal Polat,
Koymayayım mı?
Laflarını yesinler.
Yusuf Polat, İsa Polat ve en büyük gelin Nimet Polat.
Şey diye şuraya verelim.
Ortancıl açımız neredeydi ya?
Ortancılar açı.
Ee, bu sunumu yapan bendeniz Abdullah Turhan.
Dışarı gidiyor abi.
Evet. Şu anda bu e, çalışmanın, bugünkü ikramın mübessili hanımefendi e, Halime Polat, bir el sallasınlar efendim. Halime Polat. Sağ olsunlar, bugün misafirleriydik. Allah razı olsun diyor ama tatlı boyutunda da bize Künefe ile e, bugün inşallah yemekten sonra ağzımız tatlanacak.
Yapamaz.
Allah razı olsun bunlardan. Evet, bu duygu ve düşüncelerle hepinize
Yiyenlere afiyet olsun, kesesine bereket olsun.
Ben hazırım, al sen.
hürmetler ediyoruz.
Daha sıcak ki.
Allah'a emanet olun.
Onu soğutma, soğutma. Vay geçtik vay.
Niye yaşlandın mı?
Yaşlandık. Kadının bir kadının biri diyor ki abi diyor armudu dişlerim kesmiyor diyor.
Ne kadar var aramızda lan?
Dedim senin yaşın kaç dedim. elli dedi.
Vay maşallah.
Kadının suratına bakma elli, elliden fazla. Ya dedim ben altmış yedi yaşındayım dedim. Benim dişlerim kesiyorsun bana dedim.
Amca diyor değil mi?
Amca dedi ya abi demedi amca dedi.
Sen kaç yaşındasın? altmış yedi. Onları da çektir lan, oraya varayım. Bakayım çektiğime bak.